Herkese merhabalar. 13 Aralık saat 2.31'de Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek arkadaşlar. Hiç fena sayılmayan bir yeni ay. Çünkü yeni ay ay düğümlerine doğru giderken bizi amaçlarımıza götüreceği bir durum yaşayacağız. Özellikle kuzey ay düğümünüz hangi evinizdeyse bunlara doğru gittiğimiz, hedefimize doğru, bu alanda hedefimize doğru gittiğimiz bir yeni ay gerçekleşecek. Hiç fena değil. Uranüs'le 150'lik dediğimiz bir açı var. Bu belirsizlik açısıdır ve bizi aslında kontrolümüzü, hani bir şeylere gidiyoruz derken kontrolümüzü kaybettiğimiz bir noktada ve ayın Neptün'le, Güneş ve ayın, yeni ayın Neptün'le yaptığı zorlu açıda aslında bir hayal kırıklığının ardından bizi hedefimize odaklayacak, amacımızı gerçekleştirecek bir yeni aya doğru gidiyoruz. Bu bence çok iyi. Evet, biraz sıkıntılı, hayal kırıklıklarımız var. Belki de isteklerimiz tam istediğimiz gibi olmuyor. Uranüs'ün 150'lik açısından dolayı hayallerimizi gerçekleştirmekte şaşırıyoruz. Yani beklenmedik şeyler yaşıyoruz aslında hayatımızda ama Kuzey Ay düğümüyle çok olumlu açıda olan bir yeni ay bana her zaman sonuç verdirdiğini düşünürüm. Ben izlenimlerim hep öyledir. Yani bu yeni ay aslında eğer haritalarınızda uyumluysa isteklerimizi gerçekleştirebileceğimiz bir yeni ay olacak. O yüzden yay büyümek, gelişmek, inançlarla ilgilidir. Belki inanç sistemimizde bir yeni dönem başlayacak. Yine yay burcu üniversitelerle ilgilidir. Bu dönemde eğitimle ilgili hayatımızda belki birçok farklılıklar olacak. Yeni gelişmeler duyabiliriz. Eğitim özellikle üniversitelerle ilgili yeni gelişmeler duyabileceğimiz bir dönem olacaktır. Yükselende yeni ayın açıldığı haritada yükselende terazi var. Yani aslında belki de hayatımızda eksik olan konularla ilgili dengeyi bulmaya çalıştığımız bir yeni ay olacak. Yükselen terazinin yöneticisi birinci evimizde Venüs, bu da Merkür'le olumlu açıda arkadaşlar. Yani aslında bu yeni ay bize hedeflerimizi ve isteklerimizi, çok teknik konuşmamaya çalışıyorum ama bazen de ifade etmek zor oluyor. Bu yeni ay bize aslında kendi hedeflerimizle ilgili yepyeni anlaşmalar verecek. Çünkü Merkür'ün hem Venüs'e hem Jüpiter'e çok olumlu bir açısı var bu yeni ay anında. Aslında fırsatların da ayağımıza geldiğini söyleyebiliriz. Tek buradaki handikap Merkür açısından baktığımızda Merkür artık yavaşlamaya başladı. Retroya doğru gidiyoruz Merkür'de. Yavaşlamaya başladığı için çok aceleci davranmamak gerekiyor. İsteklerimizin kesin ve kesin Haritalarınızda destekliyse kesin ve net bir şekilde gerçekleşeceğinden emin olun. Ancak bu biraz yavaş olacaktır. Belki de bilgiyle, çünkü Merkür olduğu için eski bilgileri teyit ederek, eski kariyer hayatımızdaki olan biteni gözden geçirerek, belki tekrar bir konuşma yaparak ilgili gündemleri önümüze koyacaktır ve ondan sonra da amacımıza ulaştıracaktır. Bilin ki bu yeni ayın sonucunda başlattığınız her iş sonuç alacak. Evet, biraz tam istediğiniz gibi değil. Belki şaşırtıcı gelişmeler olabilir ama işin sonunda sonuç alacağınız bir yeni aya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bir de burçlara göre bakalım hangi alanlardan geliyor bu size. Yükselen koçların arkadaşlar 9. evinizde gerçekleşecek bir yeni ay var. Uzak yollarla ilgili, yine üniversitelerle ilgili, akademik kariyerle ilgili, uluslararası ilişkilerle ilgili hayatınızda birçok gündem olacaktır. Yeni başlangıçlar olacaktır. Hedef noktanızda kendi istekleriniz var. Çünkü yeni ay söylemiştim biraz önce, ay düğümlerine çok olumlu etkide gerçekleşiyor. Bu da hedefinizin kendiniz olduğunu ve bu konularda amaçlarınızı gerçekleştireceğiniz bir yeni ay olacak. Belki yurt dışına çıkacaksınız, belki bir akademik eğitim alacaksınız, belki işte yabancı dil öğrenmek isteyeceksiniz, mahkeme süreciniz olabilir. Bu konularla ilgili hedeflerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir yeni ay gerçekleşecek. Yükselen boğalar için ise ortaklı gelirler evinden etkiliyor yeni ay ve onların eş gelirleri, miras gündemleri, banka kredileri gibi gündemlerin olduğu ve ruhsal olarak amaçlarınızı gerçekleştirmek istediğiniz, belki işte bir kredi çekip bir isteğinizi yerine getirmek istiyorsunuz. Bununla ilgili bir süreçte olacaksınız. Belki bir miras gündemi var. Bu mirasın size çok önemli olduğu bir mirastı. Belki bunu gerçekleştireceksiniz diyebiliriz arkadaşlar. Yükselen ikizler için ise evlilik ve ortaklıkla ilgili yeni bir dönem başlıyor. Sosyal medyada özellikle belki öne çıkmak istiyorsunuz, girişim yapmak istiyorsunuz. Bu konularla ilgili yeni bir dönem başlıyor. Bir evlilik, sosyal çevrenizden biriyle evlenmek veya sosyal medyadan biriyle bir ortak işe başlamak ya da yayın kanalı açmakla ilgili de bir gündem yaşıyor olabilirsiniz. Ve bu yeni ay size bu isteğinizi yerine getirecektir. Yükselen yengeçler için ise 6. ev konuları günlük yaşamınızda başlatmak istediğiniz ve kariyerinizle ilgili amaçlarınız her ne ise bunları gerçekleştirebileceğiniz bir yeni ay gerçekleşecek. Hedefleriniz, amaçlarınızı gerçekleştirdiğiniz bir yeni ay olacaktır bu size. Çok güzel geliyor yükselen yengeçlere. Yükselen aslanlar için ise 5. ev konuları şans sizden yana, aşk sizden yana arkadaşlar. Çocuklarınızla ilgili yepyeni bir dönem var. Çocuklarınızın üniversite hayatı olabilir. Yine yurt dışı işleriniz olabilir.
Yabancı dil öğrenmek gibi konularınız olabilir. İnanç sisteminizle, inancınızın belki inandığınız şeylerin sizin için fırsata dönüşmesiyle ilgili bir gündem barındırabilir. Bunların gerçekleştiği bu dönemde neye inanıyorsanız gerçekten bu sizin için aslında olacaktır. Büyümek ve gelişme zamanı sizin için arkadaşlar. Hedef noktanızda bu var. Yükselen başaklar için ise aile konularında bir yeni dönem başlıyor. Özellikle ortaklı gelir ve miras gündemleri sizin için önemli bir dönem barındırıyor zaten Kuzey Ay düğümünden dolayı. Bu dönemde sizin için bir mirasın gelmesiyle ilgili, bir kredinin çekilmesiyle ilgili, bir eş gelirinizin artışıyla ilgili artış var çünkü yay olduğu için arttırıyor arkadaşlar. Bunun artışı ile ilgili, büyümek, gelişmekle ilgili yeni bir dönem başlıyor. Size ortaklı gelirlerden, aileden gelen bir mirasın olma olasılığı çok yüksek bence burada. Yükselen teraziler için ise onların yakın çevre, kardeşler, kuzenler, eğitimlerle ilgili yeni bir dönem başlıyor. Evlilikle ilgili hedefiniz belki evlilik ve ortaklık kurmak olabilir. Bu dönemde bunu gerçekleştirebileceğiniz, yine kuzenlerinizle, kardeşlerinizle gerçekleştirebileceğiniz bir dönem olacaktır arkadaşlar. Yani hedefiniz gerçekleşiyor. Yükselen akrepler için ise maddi konularla ilgili yeni bir dönem başlıyor. Onların günlük yaşamlarında aslında maddi alanlarının büyüdüğü, bu yeni ay ile birlikte maddi konularının, işte maaşıma zam geldi, büyük bir işe başladım, oradan kazanç elde ediyorum gibi konular, paranızın büyüdüğü, aslında Türkçesi, paranızın büyüdüğü bir dönem. Bu dönemde paranızı büyütmek istiyordunuz zaten. Bunun büyüdüğü bir döneme doğru giriyorsunuz arkadaşlar. Hedefiniz günlük yaşamınızdı zaten. Yükselen yaylar için ise birinci evinizde gerçekleşiyor. Kendinizi geliştirmek istiyorsunuz, büyütmek istiyorsunuz. İnanç sisteminizi geliştirmek istiyorsunuz. Bunu daha çok aşkla ilgili, çocuklarınızla ilgili, şansınızla ilgili inanç sisteminizi geliştirmek istiyorsunuz ve bunu başarabildiğiniz bir dönem yaşayacaksınız bu yeni ayda arkadaşlar. Ve yükselen oğlaklar için ise 12. ev konuları ruhsal açıdan inanç sisteminizin geliştiği, belki de Yaradan'a teslim olduğunuz, hani şimdiye kadar teslim olamıyordunuz da şimdi tam teslim olduğunuz, özellikle aile konularında belki yaşadığınız bazı sıkıntılar var. Aile konularında Yaradan'a tam teslim olduğunuz ve artık hani belki de ne olursa olsun dediğiniz ve bu teslim olmakla birlikte büyüyüp ruh halinizin genişlediği, büyüdüğü ve rahatladığı, ferahladığı bir dönem yaşayacaksınız. Özellikle hedef noktanızda aileniz var, aile konuları var. Yükselen kovalar için ise 11. ev konuları, sosyal Medyada bir yeni dönem başlıyor sizin için. Yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Yakınınızdaki insanlarla, kardeşlerinizle, eğitimlerle ilgili sosyal medyada belki de yeni bir dönem başlatıyorsunuz. Yayıncılığınızın genişlediği, sosyal kitlenizin arttığı, büyüdüğü bir dönem yaşayacaksınız. Bu da size birçok fırsat getirecektir ve son olarak yükselen balıklar için ise arkadaşlar kariyer hayatınızda yeni bir dönem başlıyor. Bu özellikle çalışmıyorsanız işe giriyorsunuz kesin, çünkü burada hedef noktanızda kuzey ay düğümünüz para evinizde olduğu için sizin bu dönemde amacınız zaten para kazanmak, kazançlarınızı büyütmek, belki girişim yapmak, girişimcilik ruhunuzun çok arttığı bir dönem. Bunları çok kolay gerçekleştirebildiğiniz bir dönem yaşayacaksınız. Şimdiden size hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız ve videolarımın altına yorum yazarsanız beni daha çok insana ulaştırırsınız ve hep birlikte çok daha fazla insana faydalı olmaya çalışırız arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Yeni ay hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.